Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yağmurlu bir kış günü. Yuki'nin diferansiyel yağını değiştireceğim. 4000 kilometreye geldi araç göstergesi. Ben de merak ediyorum. Hem ihtiyat açısından hem öğrenmek için hem de kaliteli bir yağ ile değiştirmek istediğimden dolayı. 19 numara lokma anahtar bu şeyi tuttu. Yağ tıpasını. Tavsiye üzerinde bu markayı almıştım. Süleyman Hocam sağ olsun bizi yönlendirdi. Aracın diferansiyel kutusunun üzerindeki etikette 75 ve 90 yazıyor. Yağ şeyi açısından, grade açısından. Fakat bana 80-90 tavsiye ettiler. Ben de 80-90 aldım. İnşallah çapaklı mapaklı kirli bir yağ çıkmaz. Oradan geri kalanını elimizle boşaltalım. 0.8 litre yazıyor etiketinde. 0.8 litre yağ çıkacak mı bilmiyorum ama zaten yağlar 1 litrelik ambalajda satılıyor. Haydi bismillah bakalım. İyice boşalsın diye önce alttaki tıpayı çıkarttım. Oo, bayağı siyah bir şey çıktı. Bunu beklemiyordum açıkçası. Şimdi üstteki tıpayı da açayım. Vakum yapmasın yani, tamamen içine boşalsın. Gerçi çok siyah da değil. Açısal olarak görüntü belki bizi birazcık aldatıyor. Lokma anahtar kullanmak kolaylık oluyor. Yani hem kuvvet almak açısından hem de cırt cırtından dolayı. Yoksa açık ağız anahtarla da hani biraz zorlansa sökülebilir. Buradan conta çıktı. Üst tarafta tıpanın contası var. Alt tarafta ise conta biraz deforme olmuş yani ya da parçalanmış ben sökerken. Yalnız şu çapaklar hiç hoşuma gitmedi. Yani burada eğer bunlar gres yağı gibi bir şey değilse metal tozu anlamına geliyor. Biraz aşınma olmuş anladığım kadarıyla. Yani çok büyük beklentilere girmemiştim ama Neyse, olduğu kadar diyelim. Diferansiyelin içini temizlemek için biraz da WD-40 sıktım. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım artık onu bilemem. Ama kirli yağ kalıntıları, çapaklar vesaireler diferansiyelden çıksın gitsin diye elimde WD-40 vardı. Balata spreyi kullananlar da var. Bununla ilgili uzman kimseler artık bizi ikaz eder, yorumlarda ekler düzeltir. Balata spreyi almaya gidecek vaktim yok. Elimde ne varsa onu kullandım. Burada renkli bir pet şişenin içine boşaltacağım bunu. Yani yağı geri dönüşüme göndermek için. Bu hidrolik yağ olduğu için kimyasal bir atık neticede. Öyle her yere atamayız. Amacım kutunun içinde kalan çapakları görmek. Dolayısıyla pet şişenin rengi bizi aldatmayacak. Şöyle dökerken de az çok kendim zaten yağın ne kadar siyah olduğunu gözlemleyebiliyorum. Yani biraz ışıktan dolayı göz aldatması da oluyor. O kadar böyle simsiyah zift gibi bir yağ değil, akışkan. Parmağıma sürdüğüm zaman kutunun dibinde kalan renk de öyle. Yani hafif şeffaf gibi. Ama neticede değiştirmenin zamanı çoktan geçmiş. Bunu aşikar bir şekilde görebiliyorum. Tamamını boşaltmayacağım. Kutunun içerisini inceleyebilirim diye. Ne kadar fark ediliyor kameradan bilmiyorum. Burada conta parçaları var. Yani bunların tamamı metal parça, metal çapak değil arkadaşlar. Tıpayı açarken, alttaki yağ tıpasını açarken contanın parçalanıp yağın içerisine karışmasından dolayı o iri parçalar var. Fakat ben parmağımın üzerine bulaşan lekelerden metal tozlarını yansıdıkları için fark ettim. Ciddi anlamda bir metal tozu, yani benim beklemediğim kadar en azından bir metal tozu çıktı. Şöyle. Evet, vaziyet böyle. Yani 4000 kilometreye geldiğinde değiştirmiştim ben yağı. Şimdiki aklım olsa 400 kilometre değiştirir, kaliteli yeni bir yağ koyardım diyebiliyorum. Rahatlıkla bunu söyleyebilirim. Bir parça da yeni yağı diferansiyelin içerisine büyük enjektörle doldururken çekeceğim. Şunu tamamen doldurayım. Elimde 60 mililitrelik enjektörlerden var. Ha, bu arada hakikaten 0,8 litreye yakın yağ çıktı. Onu da görmüş olduk. Bu peynir kovasının neredeyse tamamını doldurmuştu yağ. Yani 1 litrelik bir bidon yağ değişimi için yeterli olacak. Arkadaşlar aldığım motosiklet yağı anladığım kadarıyla Yamaha yazıyor. Ağzından zaten kendi hunisi çıktı. Bir deneyeceğim bakalım bu şekilde huniyle doldurabiliyor muyum? Enjektöre ihtiyaç kalmayacak sanırım. Tek başına video çekmek zor oluyor. Ben videoyu kapatıyorum. Sonra tekrar görüşürüz. Yağ bidonunun ağzı diferansiyel girişine bayağı oturuyor. Bidonu aşağı doğru çevirdiğinizde bidondan yağ akmıyor gördüğünüz gibi haliyle. Güvenli bir şekilde böyle bekletip tutabiliyorsunuz. Bidonu hafif hafif yukarı çevirdiğinizde tertemiz bir yağ var gördüğünüz gibi içeriye giriyor. Ben bir miktar yağı içeriği temizlesin diye koyacağım. Aşağıdan tekrar geri boşaltacağım. Bana sadece 800 mililitre yağ lazım.
Hatta bir miktar enjektörle sıksam daha iyi olacak. Bu diferansiyelin üst tapası arkadaşlar. Böyle üzerine bir teflon bant sardım sızdırmazlık için. Bir de alt tapayı göstereyim. Bu da iç tarafında böyle bir çukurluk var. Odaklayamıyorum. Heh. Bu konuyla ilgili uzman arkadaşlar bize yardımcı olabilirler. Yani diferansiyelin alt tapasında niye böyle bir girinti yapmışlar? Bu çukurluk ne işe yarıyor, ne anlam ifade ediyor, neye faydası var ben bilmiyorum. Yalnız şu kadarını söyleyeyim. Çok kötü bir malzemeden, çok kalitesiz bir malzemeden yapmışlar. Ya ben arabayı alalı daha işte kaç ay oldu? Eylül ayının başında kullanmaya başladım. Üzeri ciddi anlamda korozyona uğradı. Şöyle göstereyim. Bu hani böyle içten yanmalı bir motorun sıcağa falan maruz kalan bir parçası değil. Sadece yerden sıçrayan sular ve çamurlar sebebiyle böyle bir korozyon oldu bu tapada. Yani maalesef malzeme kaliteleri çok düşük bu araçların. Kullanılan plastikler, metaller, yani kaportada da zaten paslanma var diye daha önceki paylaşımlarda söylemiştim. Onu da hemen bir yeri gelmişken göstereyim. Bir tanesi şurada. Bakın. Görüyorsunuz. Burada direkt paslanmaya başlayan bir nokta var. Birkaç yerde daha paslanma var da şimdi ezbere hatırlamıyorum. Yani arabayı incelerken görmüştüm ben. Ama bir noktada bile olması hoş değil. Bugün nasip olursa Webasto'yu da kuracağım. Motoru söküp devir sayısını ölçecektik. Onunla ilgilenemedik. Aracın içi hala atölye gibi. Değişim işini tamamladım. Bu da WD-40 sıktıktan sonra için temizlesin diye bir miktar yeni aldığım hidrolik yağıyla içeriye enjektörle sıkmıştım. Bunu görüyorsunuz. Yani WD-40 sıkmama rağmen yine de böyle siyah partiküller kalmış. Ve iyi ki enjektörle önden bir az bir yağlama yapmışım. Bu pislikleri de diferansiyelden çıkartmış olduk. Bakalım önümüzdeki 10.000-20.000 kilometrede bir daha diferansiyel yağ değiştirirsek kaliteli yağın farkını görmüş oluruz.